Arkadaşlar merhabalar. Yeniden kanala hoş geldiniz. Bugün Oto Sunset'te Burtvin Oto Tamir Servisteyiz. Burada daha önce kaçak yağ kullanımı ya da çakma yağ kullanımı ya da taklit yağ kullanımı ya da internetten yağ alma ile ilgili birkaç tane uyarı yapmıştık ve nasıl zararların olabileceğini size göstermeye çalışmıştık. Burada bir motor var. Benim de dikkatimi çekti. Size bu motor ve bu arıza hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yanımızda ustamız var. Öncelikle onunla bir tanışalım. Ali Mert Çınar Usta ile birlikteyiz.
İsim. Bu serviste ustalık yapıyorum.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Buradaki problem nedir? Sana zahmet anlatabilir misin bana?
Buradaki problem aracımız Renault Symbol bir beş dizel. Ee, bu araçta yanlış yağ kullanımı veya çakma yağ kullanımı gibi bir sorunumuz var. Aracımız henüz seksen bin kilometrede olmasına rağmen ilk başta, evet seksen bin kilometrede İstanbul'dan gelen bir aracımız.
Sadece seksen binde.
İlk başta sadece eksantrik keplerinden gelen sesten dolayı açmaya başladığımız motorda dağıttıktan sonra krankın kullanılamaz halde olduğunu, yatakların kullanılamaz halde olduğunu ve ikinci ve üçüncü gözün kollarının da bozulduğunu gördük.
Hmm, arkadaşlar bakın ben şimdi size elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Şu ışığı da şöyle koyayım. Şuradan elimi gezdirdiğim zaman tırnağıma takılıyor burası.
Şu taraf daha kötü bak, bu tarafı.
Evet. Bakın burası da aynı şekilde. Yani bu maalesef çok acayip bir şekilde çizmiş.
Şöyle gösterebiliriz.
Yani bakın bu da kusuneti yatağı, görüyor musunuz nasıl yemiş? Ya burada şimdi çok yüksek torklar var. Çok yüksek devirlerde dönüyor. Yani motorun en çok aşınan, en çok yük gelen bölümü. Dolayısıyla da burada yağlama çok çok önemli. Resmen yakmış, bakın şurada rengi değişmiş metalin. Parçaları koparmış. Görüyor musunuz derin çizikleri?
Ya bizim müşterilerimize tavsiye ettiğimiz şey bazen anlaşılmıyor, bazen anlamak istemiyorlar ama demin senin de söylediğin gibi hocam, internetten yapılan alışverişle veya ucuza alınan yağla bizim kullandığımız yağlar bir olmuyor. E, motor yağının önemini görüyoruz aslında biz burada. Bir motor yağını üç yüz beş yüz lira daha uygun kullanacağım diye şu an bu araç sahibinin nereden baksan yüz yüz elli bin lira arasında bir masraf olacak.
Yapma ya. O derece çok yani.
E, çünkü krank kullanılamaz halde. Rektifiye gittiğinde belki de ana yatakların yuvaları da blokta da sıkıntı çıkabilir.
Hmm.
Blokta kullanılamaz derse bizim buna sandık motor almamız gerekecek. Masraf çarpı iki olacak direkt. Olmayacak yani başka türlü bu araba. Ee, ben şunu söyleyeyim. Biz otoservis sahipleri ve otoservis ustaları, işletmecileri olarak herhangi bir şekilde yağdan, filtreden, bu gibi şeylerden çok fazla bir para kazancı elde etmiyoruz zaten. Biz o yüzden müşterilerimize kendi aldığımız yağlardan kullanmasını öneriyoruz. Çünkü biz çakma yağ, dandik yağ almıyoruz. Servisimizden içeriye sokmuyoruz ve benim gibi düşünen, e, bir sürü ustamız zaten var.
Yani otoservis sahipleri genelde böyle yağlar kullanmıyor. Bunlar şeyci yağ, hani petrolde değişen veya yağcıda değişen, böyle köşe kuytu yerlerde değişen yağlar. İnsanlar ucuz olsun diye oraya gidiyor. Orada arabalarına bakım yaptırıyor. Ama görüyoruz henüz daha seksen binde iki bin on beş model bir aracın bu halde olduğunu görüyoruz yani şu anda.
Bunda yağ pompasına da problem var demiştim.
Yağ pompası da değişecek. Yani şöyle, e, arızayı yapan yağ pompası değil. Arızayı yapan yağ. Ama şimdi yatak sardığı için, bütün çapağı yağ pompasına topladığı için artık yağ pompası da kullanılamaz halde.
Hmm.
Çünkü yağ pompasının içinde kılcal hatlar var. O hatlar çizildikten sonra iş görmez.
Bu değil mi yağ pompası da?
Evet o. Yani ben şu pompayı dağıtmadım ama şu pompayı ben şuradan dağıtsam eminim içinden, e, böyle avuç avuç toz çıkacak yani. Yatak tozu çıkacak.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz şuradaki kılcal çizikleri? Öncelikle araç sahibine geçmiş olsun diyoruz. Ustam size de kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Rica ederiz. Görüşmek üzere.
Hayırlı işler.